Arkadaşlar önceki bölümden kalma buradaydık. Kameraları kapatmıştık. Önceki bölümden hatırlaması. Ne yaptım lan ben? Bir şey olmaz. Şimdi buradan atlayalım gibi. Kim geliyor lan? Evet arkadaşlar. At. Lan atla. Nerede o? Şimdi şuraya gitmemiz gerek. Şurayı açmıştık son iki bölümden. Evet, şimdi trenin gelmesini bekleyeceğiz. Burada treni de açmıştık. Şurada bir şey var mı ya? Giremiyorum da arkadaşlar. Allah, her şey düşüyor ya. Bu videoya tam 50 ya da 10 abone gelirse bu videonun devamını çekeceğiz. 10 abonecik yeter bana. Zaten az aboneyim. Bir 10 abone atabilir misiniz? 10 ya. Paraşüt. Paraşüt açmadım ya ben. 10 ya da 50 ya da 20 ya da 30 ya da 40 abone atabilir misiniz? Benim için ya. Lütfen, zaten çok az aboneyim. Dua ediyorum Allah'ım. Lütfen abone atanlara zengin olsun. Amin. O ne ya? Orada bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Kırmızı anahtardı o galiba arkadaşlar. Ne oldu ya? Oyun hep böyle bug'a giriyor. Ben çok seviyorum çünkü her şey gözüküyor arkadaşlar. Neredeydik biz az önce? Orada bir şey vardı. Bakın burada bir şey var. Aha, tren geliyor. Treni durduracağız şimdi burada. Kapıyı aç, kapıyı aç. Tren durmadı. Durduramadık. Ama şunu açacağım bak.
Ben bunu almam gerekiyor. İçinde. Ben bu sefer tren istiyorum. Tren. Tamam. Şimdi şey yapmamız gerek. Hemen şuradan ödüm patladı arkadaşlar. Hemen kaçmamız gerek ondan. Geliyor. Hadi tren, hadi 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 de geliyorlar. Tren nerede ya? Şu aşağı atlayacağım. Yapmadım. Yapma be. Neyse, bir şey olmaz. Hallederiz. Yorumlarda baktım, mutfağa girin yazmışsınız. Neden anlamadım ama gireyim ben. Mutfakta bir şey varmış dediniz. Ama baktım yok. Paraşütüm ya nerede benim? Paraşütüm nerede ya benim? Aha, sıçtık. Koş. Yani paraşüt daha lazım değil bize. Bize şu an bir şey lazım. O da tren. Tren tam buradan geliyor. Tren sakın ya. Sakın tren sakın. Ya tren, Allah senin belanı versin ya. Ya her şeyimiz düşüyor Allah. Tamam, sen burada dur be. Ben hemen trenden koş. Geliyor. Şarkı çalıyorsa bir mil kesinlikle geliyor demektir. Ya az önce buradaydın. Ay tren. Böyle gitti bu tren. Hop. Tren dur. Tren! Tren gel buraya. Seni bu sefer bırakmayacağım. Tren. Sen bana lazımsın. Lazım lazım. Nereye gidiyorsun? Tren, beni de bekle. Tren benden hızlı gidemiyor şu an. Ya tren, senin yapacağın işin.
Bu kadar büyük ev nasıl yaptın Kazım Usta ya? Hello neighbor. Kazım Usta diyeceğiz lan sana artık. Şu trende örümcek ama yok. Aha, Hello Neighbor geliyor arkamdan. Ha, şimdi ne yapacağız? Koş. Bu kadar hızlı gitmediğimi bilmiyordum ya. Bak bu nerede ya? Beni bir... Hadi be. Burada bir şey... Ev uçuyor lan. Ev uçuyor. <coughs> Hastayım bir de. Ve 50 abone. Ne? Ya şu aha tren geliyor. Hello neighbor ya. Sen bir olmasan ben ne kadar rahat. Geliyor işte ya. Oh, en sevdiğim. Gece vakti. Tam gelirken. Evet, şimdi sıçtık. Hello neighbor hızlı mı? Gelir. Tren beni bekle. Tren, tren! Tren ya, bizi uğraştırıyorsun böyle işlere. Aa, burada dur bakalım. Tren ya. Evet. Ya Allah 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 Allah. Subhanallah, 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 subhanallah. Bu gece. Al bir tanesini. Alamadım bir tanesini. Koş koş koş. Bu sefer vallahi kaçtım. Billahi kaçtım.
Ya gitme tren, adamın canını sıkıyorsun. Tren, burada video çekiyoruz, gitmez misin? Oğlum her yer beyaz oldu lan, ne oluyor? Tren, sen nazar mı değdiriyorsun? Oh sonunda, hadi. Nereye gidiyoruz tren? Arka arka gitmeyelim. Öne gidelim. Tamam. Arkadaşlar, bu videoya sona geldik. Lütfen abone.